Kripto Para Dünyası'ndan hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün BTC'yi inceleyeceğim. Ethereum'da özellikle logaritmik ölçekte sizlere bir kanal göstereceğim arkadaşlar. Bana göre çok önemli. Çünkü bu altcoin'ler için de önemli bir durum. Onun dışında Chainlink'i sizlerle paylaşacağım. Chainlink'in neden 100 dolara gideceğini beklediğimi, Ethereum'un neden 20 bin dolarlara kadar 30 bin dolarlara kadar gidebilme ihtimalinin olduğundan ve BTC'nin de yıl sonu beklentilerimden birisi olan 138 bin dolara neden gideceğini ve bunu farklı grafiklerle, uzun ölçekli grafiklerle ve logaritmik ölçekten çok net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bunlar kesinlikle ifade eden durumlar değil. Ama gerçekten kayıtlara geçmesi açısından bu videonun önemli olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu videoyu şimdiden paylaşacağım sizlerle. Hep birlikte sene sonunda da neler olacağını göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada videomun sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolardan da haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Şimdi kısa vadeden önceden bahsedeceğim. Öncelikle bunu göstermem gerekiyor. 50.500 bölgesi, bakın benim daha önce önemli görmüş olduğum bir bölgeydi. Denendi denendi geçilemedi. Bugün 4 saatlikte bu alan kırıldı ama benim için günlükte kırılması önemlidir. Neden? Çünkü indikatör tekrardan şu görmüş olduğumuz alana günlükte bir direnç açtı arkadaşlar. Tam 50.430, tam 50.490 yani 50.500 bölgesine şurada küçük yeşil çizgiyi görüyorsunuz ve buna ne kadar önemli. Daha önce de şu görmüş olduğumuz alanı açmıştı ve bu alanı kırdıktan sonra yaptığı hareketi görüyoruz ve bu alanda ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Eğer alanı kıramazsa tekrardan bir miktar geri çekilme yaşanabilir. Ama özellikle bu ay bence kripto paralar açısından çok önemli bir ay olacaktır diye düşünüyorum. Bu birincisi. İkincisi de haftalık bazda özellikle bu pazar gününe kripto paralarda çok ama çok özellikle BTC açısından dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü BTC'de haftalık bazda logaritmik ölçekteki kırılımlardan sonra neler yaşanacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi buna geçerken hemen Bitcoin'de o özellikle uzun vadede logaritmik ölçeğe geçeceğim. Haftalık grafikte bu grafiği daha önce sizlere ben paylaşmıştım arkadaşlar. Bu bir. Çünkü bu grafik gerçekten 2013 yılından beri, yani defalarca söylüyorum bunu ama ondan sonra tepe ve dip bölgelerinin dışında orta çizginin, yani orta çizginin çalışması önemlidir. Bakın şurada teyit, burada teyit, burada teyit, burada teyit, burada teyit, burada teyit. En önemli olan benim için orta çizginin tepe ve dip bölgeleriyle beraber bunun teyit edilmesidir. Özellikle kanal takip ediyorsanız bu da önemlidir.
Ve burada önemli şey logaritmik ölçekte de ve lineer ölçekte de görmüş olduğumuz gibi Fibonacci ortalaması kırılımı ve retest olduğunu görüyoruz. Retest'ten sonra bir yükseliş beklediğimden bahsetmiştim. Geri çekildiğinde de haftalık kapanış gelmeyene kadar biz bunun bir çöküş emaresi olduğunu göremeyiz demiştim. Ve haftalık bazda da gelgitler devam ediyor. Aynı zamanda kanalın orta çizgisi de kırılmış durumda. Bunun dışında Elliott dalga sayımları var. Hiç onlara da gerek duymadan burada çok kafanızı şişirmeden beklentilerin dışında şunu da belirtmek istiyorum. Bakın şu tepe bölgelerine baktığımız zaman tekrardan burada bir düşüş var. Şimdi burada aylık bazda hala orta kanalı kırmadığımızı görüyoruz. Çok fazla orayı irdelemek istemiyorum ama haftalık bazda akabinde biz bu hareketi gerçekleştireceksek arkadaşlar bakın kanalın tepe bölgesinin şu an itibariyle yani tek bir mumla bugün itibariyle yükseleceğini bile düşünsek şu an için geçmiş olduğu bölge 207.000 dolar bölgesi. Peki ben neden yıl sonunda 138.000 dolar yıl sonuna doğru özellikle bekliyorum? Çünkü BTC'nin bir anda eğer BTC bölge üzerinde özellikle ve özellikle 47.000 bölgesi üzerinde aylık bir kapanış gerçekleştirmeyi başarabilirsek bu benim için çok önemlidir. Ama haftalık kapanışlarda da kırılım retest gelmesi önemlidir. Onun dışında Total 2'yi paylaşacağım. Çok önemli bir indikatör bölgesinden gelmiş olan bir çizgi söz konusu. Benim için gerçekten çok önemli olduğunu da belirtmek istiyorum sizlere buradan. Ve özetle tekrardan konuyu çok dağıtmadan BTC'de bu alanlardan sonra arkadaşlar bakın. Şimdi şurada grafiksel anlamda bir inceleme yapacaksak eğer her taraftan belli oranlarda direnç bölgeleri denenebilir. Bakın birincisi şu. Şu görmüş olduğumuz alan içerisinde ve şu görmüş olduğumuz alanı da birleştirdiğimiz zaman şu bölgenin dışında şurada kırmızı alan tekrar açılmıştı. Şurada bir yükseliş trendi olduğunu görüyoruz ve bu yükseliş trendi içerisinde arkadaşlar bakın şurada ilk direnç bölgelerimizden birisinin 77.000 bölgesi olduğu açık. Yani bu saatten sonra şu bölgelerle beraber teyit edilmiş bu alandan sonra yani kırmızı 30.000 bölgesinden sonraki bu bölgenin çok önemli olduğundan daha önce bahsetmiştim sizlere. Geldikten sonra teyit aldıktan sonra şu an için görmüş olduğumuz alanlardan birisi daha önce benim belirlediğim 7929 ama yükselen trend açısından da değerlendirdiğimiz zaman 80.000 lira doğru bir hareket gelebilir. Ve zaten bu bölgeler kırılacaksa fake hareketlerle belli oranlarda bu bölgeler ileriye doğru gidebilir. O yüzden Aralık ayının ilk haftası veya ilk çeyreğinde arkadaşlar şöyle göstermek gerekirse şu görmüş olduğumuz alanlarda 131.000 bölgelerinden geçiyor. Ve ben bu yüzden Aralık ayının sonuna doğru özellikle BTC'de bu bölgelere gelmesini bekliyorum. Tabii ki bu bölgelere gelip gelmeyeceğini hiçbirimizin bilmesi mümkün değil. Bu sadece bir beklentidir ve matematiksel açıdan yapmış olduğum incelemeler sonucudur. Ama bu sadece bu tabloyla görülebilecek bir durum değil arkadaşlar. Yani sadece buna bakarak işte BTC şurayı kırdı, işte logaritmik ölçekte kanalı kırdıyla bu hareketi belirleyebilmek mümkün değildir. Şimdi bu hareketin neden gelebileceğiyle ilgili bilgileri paylaşalım. Çünkü ben daha önce katıl butonundaki arkadaşlara bu tarz bir videoyu BTC ilk düşüş zamanını yaşadığı zaman paylaşmıştım ki bu yaklaşık 3-4 ay önce paylaşmıştım. Orada da beklentilerimden bahsetmiştim ve önemliydi. Şimdi buradan Total 2'ye geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Total Market Cap'e geldiğim zaman burada şu an için arkadaşlar bizim 1.3-1.4 trilyon dolara yakın olduğumuzu görüyoruz. Bakın haftalıkta logaritmik ölçekte de o zaman ben bunu paylaştığım zaman burada kırmızı alanın çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Kırdı, retest bölge üzerinde kaldı yukarı yönlü. Gelse bile Fibonacci ortalaması buna izin vermedi. Ve bu bölgelerden sonra arkadaşlar bakın burada çok enteresan bir şekilde bir hareketlilik söz konusu ve kanalın orta bölgelerinden sonra bakın şu görmüş olduğumuz alanda şimdi sizler için bir kanal daha çizeceğim arkadaşlar. Çünkü bu da önemli. Şu görmüş olduğumuz bölgelerle şu görmüş olduğumuz bölgeyi birleştirdiğim zaman kanalın orta bölgesine doğru geldiğimizi görüyorum. Ve kanalın orta bölgesi şu an için 1.64 tam geçebilmesi için 1.7 trilyon doları gösteriyor arkadaşlar. Ve eğer biz bu alanı kırarsak, daha önce kırdık ve akabinde yukarı yönlü bir hamle gelmiş olsa bile tekrar geri çekildi. Ama bu sefer çok daha şunu göstermek istiyorum. Yani neden bu sefer beklentimin tekrar yüksek olduğunu bakın. Şu görmüş olduğumuz indikatör direnç bölgesi ne zaman bu bölgeyi açtı arkadaşlar? 8 Haziran 2020. Şimdi ne zaman? Hemen buradan bakalım arkadaşlar. 1 trilyon dolar da açmış. 16 Ağustos 2021, yani yaklaşık bir yıl sonra çok önemli bir bölgede çok önemli bir direnç açtı. Direnç kırıldı, retest edildi ve yükseliş emaresi başlamış durumda. Zaten kanalın dip bölgesi buradan başlamışsa bir şekilde kanalın orta bölgesinin test edilmesi beklenir. Bu iki kanal bölgesi arasında tekrar oluşturmuş olduğum kanalda 1.8 bölgesine dikkat edeceğiz özellikle. O alanda kırılırsa arkadaşlar o zaman bizim akabinde bu bir anda yükselmeyeceği için kademeli bir şekilde gidebileceği için yıl sonu beklentisine baktığımız zaman 11 trilyon dolardan doğru bir hareketlilik söz konusu ki bu altcoin'ler için mükemmel ve devasa bir para girişi olduğunu gösterir ki bu da özellikle BTC açısından yıl sonunda Ethereum açısından Link, yani sadece birkaç tane coin'den bahsedeceğim. Neden uzun dönemde böyle bir şey beklediğimin bir göstergesi aslında tekrardan buna baktığımız zaman. Şimdi buradan arkadaşlar tekrar BTC'ye geldiğim zaman, çünkü burası önemli. BTC'ye geçmeden önce tekrardan totale geleceğim. Çünkü total 2'de, özür dilerim totale değil, dominansa geleceğim. Total 2 incelemiştik. Sadece totale şu an için bakmaya gerek yok. Bitcoin dominansında sizlere daha önce belirtmiş olduğum bir olay vardı. Bu olay neydi arkadaşlar? Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi bir kanal olduğundan bahsetmiştim. Şimdi kanallar normalde dip bölgeleri birleştirerek yapılır ama ben bunu farklı bir şekilde oluşturdum. Şuradaki tepe bölgelerinden ve dip bölgesinden sonra orta çizgilerle beraber bir kanal oluşturdum. Ve bu kanal içerisinde bakın daha önce şu görmüş olduğumuz alanda bir kırılım vardı ve eğer bu konfirme olursa, şunu hemen biraz daha net göstereyim isterseniz sizlere. Bakın şu alanda bir kırılım, fake bir hareket geldi aşağı yönlü, tekrar yukarı yönlü bir kırılım geldi. Tekrar fake bir hareket. Ama bu sefer retestini de mükemmel bir şekilde yapmış ve çift retesti tamamlamış bir kırılım olduğunu görüyoruz. Nereden görüyoruz? Bakın şu görmüş olduğumuz mum Ağustos ayında kırıldı. Tekrardan çift retest yaptı arkadaşlar ve akabinde şu görmüş olduğumuz, yani zaten hemen neresinde ilk Ağustos'un ilk döneminde bir kırılım geldi. Çift retest yaptı ve akabinde hareketine başladı ki günlükte özellikle dominansta sizlere dikkat edin dediğim bölgeler söz konusuydu. Şimdi bunun dışında arkadaşlar bakın burada bir ters flama var aslında. Bakın şu dip bölgelerini birleştirdiğim zaman hemen sizlere şunu göstereyim trend açısından. Şu görmüş olduğumuz alanlarda aynı zamanda bir ters flama olduğunu görüyoruz ve bunun da kırıldığını görüyoruz. Ve şu görmüş olduğumuz alan kadar bir düşüş gelecekse zaten bu bizleri nereye kadar götürecek arkadaşlar? 27 bölgelerine kadar dominansı götürür ki bu kırılım önemli bir kırılımdır. Es geçilmemesi gereken bir kırılımdır ve logaritmik ölçekte gelmiştir. Yani uzun vadedir. Bu 3-5 günde, bir ayda 2 ayda oluşabilecek bir hareketi değil, çok da uzun vadelerde oluşabilecek bir hareketin emarelerini gösterir. Şimdi aylık baza gelelim. Aylık bazda daha önce burada bir kırılım vardı. Bakın fake bir hareketle kırıldı, geri geldi, tekrar yukarı gitti. Sonra akabinde sert bir düşüş. Bakın aynı hareketin tekrardan burada yaşandığını görüyoruz. Kırılım, fake hareket, tekrar yükseliş, akabinde tekrardan bir kırılım olduğunu görüyoruz. Ve burada benim için son nokta da şurada sarı çizgiyle belirtmiş olduğum 39 bölgesi olduğunu görüyoruz. O alanda kırılırsa akabinde hareketlilik aşağı yönlü çok daha devam edeceği için altcoin'lerde devasa üstü, bakın tekrar söylüyorum, devasa üstü hareketler görebilme ihtimaline sahip olacağız. Şimdi bunu da nereden anlayacağız arkadaşlar? Buradan hemen Ethereum'a geçelim. Ethereum'da dolar paritesinde sizlere incelemek istiyorum. Ethereum'da yaklaşık bir hafta önce sizlerle bir video paylaşmıştım. Ethereum'a dikkat edin diye. Çünkü Ethereum'da, özür dilerim, 2 hafta önce ve akabinde tekrardan sizlere paylaşmıştım. Ve hala da paylaşmaya devam ediyorum nedenlerine gelince. Arkadaşlar görmüş olduğumuz Bitcoin'in dominansı, Bitcoin, yani ondan sonra Total 2'de yapmış olduğumuz incelemeler sonucu dışında, yani BTC ile ilgili beklentilerin dışında, şimdi uzun vade Ethereum paritesine bakmamız da özellikle altcoin'ler için önemli bir paritedir. Bunu belirtmek istiyorum tekrardan. Şimdi Ethereum'a geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın, daha önce kanal kırıldıktan sonra şu görmüş olduğumuz alanlarda kanal kırılımından sonra kanalın orta bölgesine doğru bir hareket ve yaklaşık %100'e varan bir hareketlilik geldi. Ve en son şu görmüş olduğumuz hareketteki kırılımdan sonra dikkat edin, özellikle stop bölgesi çok düşük bir bölgedeydi. Özellikle 3000 bölgelerine dikkat edin demiştim. İğnelemeler olsa bile kapanış gelmedi. Ve size yapmış olduğum paylaşımdan sonra %26'lık bir hareket gelmiş durumda. Ve Ethereum'un bu görmüş olduğumuz alanda bir kırılım gerçekleştirmesi önemlidir. Dolar paritesinde daha önce tepe, dip, tepe, dip, tekrardan orta bölgelerine geldiğimiz zaman da kanalın teyidi açısından bizler için en önemli olan bölgenin orta bölgeler olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Bakın kırılım retest'ten sonra ikinci retest'in tam kanalın orta bölgesinde, akabinde başlayan hareketin tekrardan kanalın orta bölgesinden geçtiğini görüyoruz. Kırıldıktan sonra retest'in tam kanalın orta bölgesinden döndüğünü görüyoruz.
Akabinde tekrar kanalın orta bölgesi burada çalıştı, tekrar çalıştı, tekrar çalıştı ve tekrar çalıştı. Yani bu da kanalın şu an için bizlere mükemmel bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Bu şu anlama gelmez. Yani Ethereum bu saatten sonra uçup gidecek anlamını taşımaz. Bu sadece uzun ölçekli, özellikle beklentilerimin neden bu yönde olduğunu gösteren bir veridir. Onun dışında kullandığım indikatörün dışında uzun vadelerde özellikle şu bölgede bir hareket gelmişti. Akabinde 5-6 hafta neredeyse 7 hafta şu bölgede oyalandı ve büyük hareketine başladı. Ve bu hareket arkadaşlar ne kadar bir zaman aldı kırılımdan sonra? 25 Mayıs 2020 şu görmüş olduğumuz alana kadar 15 Şubat 2021 yani 8-9 aylık bir süreç olduğunu görüyoruz. Ve bu süreç içerisinde Ethereum'un yaklaşık %790 yaptığını görüyoruz. Biz bu süreçten sonra da böyle bir hareket gelecekse, Ethereum eğer kanalın orta bölgesine gidecekse Ethereum'da hedef neredeyse 35.000 dolarlar arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi, bana göre ilk kanalın orta bölgesinin şu an için hedef olarak bana göre belirlenmiş olan bölge 5472 bölgesidir. Özellikle de şurada kırılması gereken, tabii ki bu zaman geçtikçe değişen bir olgudur arkadaşlar. Yani şuralarda oyalanıp uzun bir süreden sonra Kasım Aralık aylarında bu bölge geçecekse bunun için de 7000 dolarların aşılması gerekir. O yüzden bunun durmadan revize edilmesi gerekir. Bu bir. Yani bunun çok iyi bilinmesi gerekiyor öncelikle. Akabinde şu görmüş olduğumuz alanlar 6277 yani 6300 bölgelerinden geçiyor. Eğer kanalın orta bölgesi kırılırsa da bizim için hedef 10.000 bölgeleridir. Ve bu yüzden özellikle Ethereum'da neden şu an için 10.000 bölgelerini beklediğimin bir göstergesi olarak bunu gösteriyorum. Bakın Total 2'den bahsettim. Dominans'tan bahsettim. BTC hareketinden bahsettim. Ethereum hareketinden. Şimdi özellikle Total 2 ve dominans önemlidir. BTC ve Ethereum paritesi de çok ama çok önemlidir. Özellikle Ethereum paritesi. Bir de Ethereum BTC paritesi var. Onu çok daha detaylı bir şekilde sonra sizlere aktaracağım. Çünkü orada çok daha önemli detaylar söz konusu. Özellikle altcoin'ler açısından değerlendirdiğim zaman. Şimdi bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bir pariteyi incelerken ya da tekniksel veriler ışığında bir şeye bakarken büyük fotoğrafı görmeden küçük fotoğrafla işlem yapmanın çok da düzgün bir durum olmadığını görmek gerekiyor. Öncelikle bu bir. İkincisi, beklentilerimiz ne olursa olsun, tekrar söylüyorum, ne olursa olsun bu piyasada asla stopsuz işlem açmamak gerekliliğini, kapanışların gerçekten önemli bir şekilde takip edilmesi gerekliliğinin çok ama çok önemli olduğunu da tekrardan görmekte fayda var diye düşünüyorum ki burada diğer bir detay da bakın bu hareketlerden sonra dominans dışında Ethereum USDT paritesinde özellikle logaritmik ölçekte tekrardan momentumun da hacmin de, hacim şu anda burada görmüyorsunuz ama ve volatilitenin de arkadaşlar kademeli bir şekilde net bir şekilde aslında yükseldiğini görüyoruz. Ve dün zaten Ethereum'da kısa vadede de paylaşım yaparken kırılım ve retest olduğundan bahsetmiştim ve bugün tekrardan bir hareketliliğin olabileceğinden bahsetmiştik.
Şimdi bu açıdan baktığım zaman Ethereum'da neden bu hareketleri beklediğimden bahsettim sizlere arkadaşlar. Neden yukarı doğru tekrardan bir hareket gelebileceğiyle ilgili bir bilgi paylaştım. Bence bunlar benim için altın değerinde bilgilerdir. Ve gerçek manada piyasayı takip etmek istediğiniz zamanlarda önemli olan pariteleri uzun ölçekte takip etmenin önemliliğini bize tekrardan gösterir. Bakın uzun ölçekte bir hareketlilikte bile kırılımdan sonra stop alanınız o kadar düşük ki yani 3000 bölgeleri gerçekten bu piyasada özellikle logaritmik ölçekte haftalıkta inceliyorsanız %7'lik, %8'lik hatta %9'luk diyelim stop oranları birer hiçtir aslında. Bakın net bir şekilde söylüyorum. Tabii ki bu herkesin risk getiri analizi doğrultusunda değişebilir arkadaşlar. Ama burada tekrardan belirtmem gerekirse bu hareket önemlidir. Aylık baza da geldiğim zaman benim için önemli olan detaylardan birisi kanalın aylık bazda kırılmış olması. Bu çok da önemli bir detay. Aylık bazdan sonra bir retesting gelmiş olması bu da önemli. Ve akabinde bu hareket gelecekse arkadaşlar bakın 32 bin lira, 36 bin lira. Yani yıl sonuna baktığımız zaman eğer yıl sonunda bu hareketlilik gelecekse hemen şuradan Aralık ayının hareketlerine bakalım arkadaşlar. 37 bin bölgesi, 36 bin bölgelerinin neredeyse hedef olduğunu görüyoruz ki bakın aylık bazda da kanalın orta bölgesinin şu görmüş olduğumuz alanda, şu alanda ve şu alanda çalışmış olsa bile BTC hareketiyle geri geldiğini, akabinde şu görmüş olduğumuz alanlardan tekrar tepki aldığını ve tekrardan yukarı yönlü yeni emareler doğrultusunda tekrardan yükseldiğini görüyoruz ki bu önemli bir detaydır arkadaşlar. Şimdi buradan linke geçmek istiyorum. Linkte de neden 100 doları beklediğimi, yani 100 Tether'i beklediğimden hemen bahsedeceğim sizlere. Şimdi haftalık bazdan önce günlük baza şöyle bir geçelim. Günlük bazda özellikle kırmızı alan ve kanalın orta bölgesinde tekrardan geldiğini görüyoruz. Ve bu bölgeyi aşmaya çalıştığını görüyoruz. Bunun dışında bakın şurada küçük yeşil bir çizgi var. Daha önce açılan bir bölge. Buraya tekrardan 31.05 bölgesine bir direnç açıldığını görüyoruz. Bu aynı zamanda kanalın orta bölgesinin kırılması demek arkadaşlar günlükte. Daha önce şurada çok denedi ama geçemedi. Şuradaki denemelerden sonra hareket geldikten sonra sert geri çekilmeler oldu. Ama haftalık bazda takip edilmesi çok da önemlidir. Neden önemlidir? Bakın kanalın orta bölgesi mükemmel, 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 mükemmel. Şu görmüş olduğumuzda mükemmel üstü. Şurada tekrar mükemmel ve gene harika bir şekilde çalışmış durumda. Ve bu hareketlerden sonra şu anda Fibonacci ortalaması haftalıkta özellikle geçilecekse bakın 31 bölgesinin önemli olduğunu neden tekrardan burada görüyoruz. Bakın tek başına bir pariteyi takip ederken özellikle önemli destek ve direnç alanlarıyla ilgili takip etmek önemlidir. Lineer ölçekte, logaritmik ölçekte takip edilmesi önemlidir. Birçok açıdan önemlidir. Ama burada tekrar belirtmem gereken bir şey varsa kanalın orta bölgesiyle Fibonacci ortalaması burada altın bir bölge oluşturmuştur.
Ve bu altın bölge içerisinde arkadaşlar böyle bir kırılım gelecekse retest'te de alan üzerinde kalmayı başarabilirse arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler geliştirebilme ihtimaline sahip olabilir. Bu açıdan da baktığımız zaman şimdi alansal anlamda da baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz bölgenin alıcılar için ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Neden? Şu görmüş olduğumuz daha önceki zirve bölgesi kırılmış, geçilmiş, alan boşaltılmış. Geri çekilmelerde tekrardan bu alandan tepki düştükten sonra şu görmüş olduğumuz daha önceki tepki bölgesine gelmiş. Ama burada önemli olan en önemli detaylardan birisi arkadaşlar, şu görmüş olduğumuz bölge ile indikatörün, yani benim için önemli olan direnç bölgesi arasındaki alanlarda şu görmüş olduğumuz bölgelerde tekrardan alımların olması. Ama burada en önemli detay haftalık bazda o bölgelerde fake hareketler olmuş olsa bile aylık bazda o bölgenin kırılmamış olması. Yani bu uzun vade takiplerde önemlidir ve aylık bazda o bölgelerde bir çekiçle beraber hareket gelmiş ve şu anda kanal aylık bazda da kırılmaya çalışılıyor. Bunlar gerçekten önemli detaylar ve eğer linkte kanal kırılacaksa kademeli olarak 35, 53, 73 ve 100 tether pariteleri Eylül ayına kadar, eğer bu yıl sonuna kadar devam edecekse de arkadaşlar o zaman o bölgelerde bizim linkte bekleyeceğimiz, benim bekleyebileceğim alanlardan birisi 140 tether paritesi. Bakın tekrar söylüyorum, bu bir beklentidir. Asla kesinlik ifade etmez. Bu yüzden sadece bu veriler doğrultusunda ben alım yapacağım, bekleyeceğim deyip dememek size kalmıştır. Bu beni ilgilendirmez. Ben sadece görmüş olduğum bazı şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Matematiksel açıdan tekrar belirtiyorum. Bu sadece tekniksel veridir. Tekniksel veriler hiçbir zaman %100 geçerliliği olan şeyler değildir. Bu açıdan eğer siz linki takip etmek istiyorsanız haftalık bazdaki kırılımının 31 bölgesini takip edebilirsiniz. O bölgeden sonra da kendinize göre bir risk getiri analizi doğrultusunda bir stop bölgesi belirleyip istiyorsanız takipte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugünlük sizlere özellikle uzun vadede biraz video belki uzun oldu ama bana göre faydalı bir video olduğunu düşünüyorum ve önemli olduğunu düşünüyorum. Ve buradan HOT'a geçeceğim. Özellikle HOT çok istenmişti. Şimdi HOT'ta da göstermek istediğim bazı şeyler var. HOT'ta arkadaşlar Fibonacci ortalaması kırıldı, retest edildi ama günlükte göstermek istediğim önemli bir detay söz konusu. Şimdi HOT'ta destek ve direnç bölgelerini biraz değiştirdim. Özellikle Paribu'daki arkadaşlarla dün daha önce şu görmüş olduğumuz alanlarda bakın mükemmel bir şekilde ben HOT'u yakalamıştım gerçekten ve çok kısa bir süre içerisinde %70'lik bir hareket gelmişti, bu bir. Şu görmüş olduğumuz tepeyi kırdı ama benim için kırmızı alan önemliydi. O bölgeyi de kırdı. Ve kırmızı alanda Fibonacci ortalamam daha önce şu görmüş olduğumuz tarihte, yani 28 Ağustos civarında bir direnç açtı. Ve bugün bu direnci retest ediyor. Ve eğer alan üzerinde kalabilirse ki alan neresi arkadaşlar? Net bir şekilde bakalım. 0,012.4 bölgesi. Bu bölge üzerinde bir kapanış gerçekleştirebilirse ve üzerinde bağımsız kapanışlar gelirse yarından itibaren özellikle de tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirebilme ihtimaline sahip olabilir. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde sizler de istiyorsanız takip edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar bakın şurada indikatörün kırmızı çizgi vermiş olduğu bölgeye geçelim. Bu da önemlidir bizim için. Tekrardan şöyle bakayım.
Evet. Kırmızı alan daha önce önemli. Bu şu anda 0,0126 bölgesini gösteriyor ama diğer indikatör direnç bölgesi 0.125 bölgesi. Yani biz 0.126 bölgesini takip edebiliriz. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben kırılım açısından daha net olabilir açısından söylemek istiyorum. Böyle değerlendirdiğim zaman. Burada bir çanak kulp formasyonundan bahsedebilirsiniz. Ve bu çanak kulp formasyonu çalışacaksa şu tepe ve dip bölgesi kadar şu görmüş olduğumuz 0.02 bölgesine kadar bir yükseliş beklenebilir. Hatta daha ötelere doğru. Tabii ki kesinlik ifade etmemekle birlikte ama görmüş olduğum hareketlilik önemlidir. Önemli bir bölgede önemli bir kırılım gelmiştir. Bu açıdan da dikkatli takip edilmesi önemlidir diye düşünüyorum. Bu açıdan da baktığım zaman. Arkadaşlar bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Katıl butonunda da bana destek verip daha fazla tekniksel veriden faydalanabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.